Հրամեցէք, նստեցէք։ Oturabiliriz. Buyurun. Հանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Bugün çok sevgili Derayrımız gene biraz kendini iyi hissetmediği için aramızda olamadı. Onun yerine Patrikhane'nin görevliyle ben bugün sizinle birlikte olmaya, Surp Badarak yapmaya, Rabbin sözünü paylaşmaya geldim. Rab bereketlesin sizi, bizi ve onun hikmetini versin ki onun sözlerini duyalım ve anlayalım, anlayalım ve yaşayalım. Çünkü Hristiyanlık bir yaşam, Hristiyanlık bir yol, Hristiyanlık bu dünyadan öbür dünyaya giden bir merdivendir. İnsanı yüceltir ve yükseltir. Eğer ki o insan alçalır ve mütevazileşirse. Bugünkü İncil okumasında Matta İncil'inin 12. bölümünün başından başlıyor. Önce bir okuyalım Türkçesini, sonra da üstüne biraz konuşalım. O sıralarda bir Şabat günü İsa ekinler arasından geçiyordu. Öğrencileri acıkınca başakları koparıp yemeye başladılar. Bunu gören Ferisiler İsa'ya, "Bak, öğrencilerin Şabat günü yasak olanı yapıyorlar" dediler. İsa onlara, "Davut'la yanındakiler acıkınca Davut'un ne yaptığını okumadınız mı?" diye sordu. Tanrı'nın evine girdi. Kendisinin ve yanındakilerin yemesi yasak olan ancak kahinlerin yiyebileceği adak ekmeklerini yedi. Ayrıca kahinlerin her hafta tapınakta Şabat günüyle ilgili buyruğu çiğnedikleri halde suçlu sayılmadıklarını kutsal yasada okumadınız mı? Size şunu söyleyeyim. Burada tapınaktan daha üstün bir şey var. Eğer siz "Ben kurban değil merhamet isterim" sözünün anlamını bilseydiniz, suçsuzları yargılamazdınız. Çünkü İnsanoğlu Şabat gününün de Rabbidir. Biz hepimiz insanlar, inananlar, Mesih'in takipçileri onu nasıl memnun edeceğimizi düşünürüz. Ve bazen belirli kuralları düşünürüz. Deriz ki bu yaptığım doğru mu? Bu acaba Tanrı'nın kuralına, Tanrı'nın yasasına uygun mu? Ve bu düşüncelerle bazen aklımız karışır, bulanır inancımız. Fakat bir şeyi unutuyoruz. Hristiyan artık yasaya tabi insan değildir. Ne demektir Hristiyan olmak o zaman? <clears throat> Hristiyanlık yasadan azat edilmiş, günahtan azat edilmiş insandır. Biz diyoruz ki Efendimiz Iisus Hristos'tur. Eğer birisini efendi olarak görüyorsanız başka bir efendiye de kulluk edemezsiniz. İnsan iki insana, iki inanca, iki görüşe kulluk edemez. Birinden birini seçmelidir. Ve bizim önümüzde aslında iki yol var. Biri günaha köle olmak. Bu dünyanın geçici değerlerine yapışmak, ona inanmak. İkinci değer ise Rabbin göksel krallığına inanmak. İsa Mesih'in kölesi olmak. Onun yanında ve onun yolunda gidebilmek. Biz hangisini seçersek ona göre değerlendirileceğiz. Bir insan günah işlemeden yaşayabilir mi? Aslında yaşar. Çünkü biz kendi günahlarımızı örtbas etmek için diyoruz ki günahsız insan olmaz. Evet, günah işlemişizdir. Ama bir süreçtir dedi Hristiyanlık. Bir yoldur ve uzun bir süre günah işlemeden yaşamak mümkündür. Öyle yaşamış insanlara ne deniyor kilisede? Azizler, surplar. Onları örnek almalıyız. En baş örneğimiz azizlerin başı Meryem Anamızdır. Fakat şunu da unutmamalıyız. Günahlarımızdan az önce tövbe ettik. Dedik ki biz gene Rabbin yolunda devam etmek için yaptıklarımızdan pişman olduk ve o günahtan kurtularak geldik ve İsa'nın bedenine ve kanına iştirak ettik.
Zaten biz o bedene ve kana kendi karanlığımızla layık olabilir miyiz? Çünkü eğer tövbe etmezsek, eğer yaptıklarımızdan pişman olmazsak Rab bizi affeder mi? Çünkü bakın, Tanrı affedicidir. Fakat özür dileyene, özür dilemeyene affetmek zorunda da değil Tanrı. Onun için kardeşlerim, günahkar olduğumuzu kabul etmek kurtulmanın birinci aşamasıdır. Tövbe etmek kelime anlamı yaptıklarından pişman olup bir daha aynı hatayı yapmama kararlılığı demektir. Öyle ki bu önemli ve ciddi yolda, Hisus'un yolunda yürümek için her zaman tövbekar ruhta olmamız lazım. Her zaman alçak gönüllü olmamız lazım. Bu dünyanın amacı nedir ki? Bir çocuk doğar, çok seviniyoruz o evde. Niçin doğar? Ölmek için. Bir çiçek açar, çiçekten meyve çıkar, meyve yere düşer, onun içinden yeni tohumlarla tekrar hayat bulur. İnsanoğlu da olgunlaştığında Tanrı'nın huzurunda tekrar meyveye gider. Nedir insanın gerçek meyvesi? Gerçek meyve sonsuz yaşamdır. Gerçek meyve Tanrı'nın lütfuyla gidilen, imanla gidilen. Çünkü az önce okuduğumuz İncil bölümünde ben kurban değil merhamet isterim diyor. Hangi hediyemiz, hangi ödülümüz, hangi orucumuz Tanrı'yı memnun eder? Hiçbiri etmez. Sadece bizim ruhlarımızı istiyor. Bizim ona yaklaşmamızı ve onunla birleşmemizi. Nasıl ki burada komünyonla, hagortutyumla birleştik, onu içimize aldık. Aynı şeyi ruhta, nasıl ki bedende olduğu gibi. Çünkü bize kutsal ruh verildi. O kutsal ruh gelir, insanın içinde Ve çalışır. Kutsal ruh ateş gibidir. Yakar. Senin o bencilliğini, senin o kindarlığını, senin kıskançlığını içinde yakar ve yaktıkça sen bir takım üzüntüler duyarken aslında Tanrı'ya yaklaşırsın. Nasıl ki İncil'deki örnek, bir Ferisili ve bir vergi görevlisi tapınağa gittiler. Dua ederken Ferisili kendini övdü Tanrı'ya ama vergi görevlisi sadece "Ey Rabbim, bu günahkara merhamet eyle" dedi. İşte bu kiliseden içeri her girdiğimizde bunu demeliyiz. Size şunu söyleyeyim, her din görevlisi bu horana çıktığında, Surp Badarak yaptığında en büyük duası "Ya Rab beni affettir. Der ողորմիա" diyerek çıkılır buraya. Çünkü hiçbir insan, biz de dahil olmak üzere, o kutsallıklara dokunmaya, onlara hizmet etmeye layık değiliz. Bizler Rabbin lütfuyla, Rabbin bize verdiği en büyük hediye olan sonsuz yaşamla, bize verdiği özellikle, vaftizle ve kutsal ruhu kabul etmeyle Tanrı'nın krallığına girebiliriz. Bizden istenen şey şu: merhametli olun, affedici olun, yüreklerinizde kin taşımayın. O kinin yerine sevgi doldurun. Kötülüklere iyilikle cevap verin. Bir tokat atana öbür yüzünü çevir ve düşmanların için dua et diyor İsus. Dua ediyoruz ki düşmanlar, kötüler Rabbin yoluna gelsinler. İyilikle tanışsınlar. Onlar da ruhlarını kurtarsınlar. Öyle ki hep birlikte, beraberce bütün insanlık olarak Rabbin önünde ona övgüler sunalım ve onun bereketleriyle ruhlarımızı dolduralım. Duamız odur ki her insan Յիսուս Քրիստոս'la tanışsın ve onun ne kadar tatlı, ne kadar iyi, ne kadar merhametli bir yüreği olduğunu görsün ve o yürekten bize de birkaç damla merhamet aksın ve bizi affetsin. Amen. Şimdi hep beraber ayağa kalkalım. Son bereket duasını yapalım.
Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա ազգս հայոց, եկեղեցին Հայաստանեայց, զդասս երգեցիկ դպրաց եւ զմեզ ամենեսին եւ հաւատացեալ ուխտաւոր ժողովուրդն մեր, ընդ հովանեալ սուրբ եւ պատուական խաչիւդ քո ի խաղաղութեան, փրկեա եւ ազատեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արկածից, փորձանաց, ձախորդութեանց եւ ամենայն չար հիւանդութեանց հոգւով եւ մարմնով, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Օրհնեալ եղերուք շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք ի խաղաղութեան, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ, ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։ Herkese mutlu ve güzel pazarlar diliyoruz.